Teknolojiden anlamayan adamdan merhaba.
Teknolojiden anlamayan adam bugün internet yasaklarını size demonstrasyon olarak gösterecek.
Özetliyor. Demonstrasyon derken aslında burada Radikal gazetesinde e, hakkını yememek lazım. Çok güzel bir kampanya başlattı. dört saat sonra koyduğu haberleri e, siliyor. Üstelik yazarların haberlerini, şeyde köşe yazılarını da her şeyi siliyor. Biz de bu videoyu yapıyoruz, yayına veriyoruz. dört saat sonra ne yapıyoruz Barış?
Siliyoruz.
Siliyoruz biz de.
Aslına bakarsan senin söylediğin bir gün cumartesi yazında benim az önce okuyup yolladığım yazıda söylediğim gibi e, bu yasaklarla beraber havaalanında okuduğunuz bir haber Londra'ya gittiğinizde o sayfada bulunamayabilir ya da o site o site hiç olmayabilir.
O sayfa kapanabilir. <laughs>
Biz şu anda buradayız ama dört saat sonra burada hiç olmayabiliriz.
Evet, YouTube komple kapanabilir.
Çünkü
Siz şu anda YouTube'dan başka bir alternatiflere belki bakıyorsunuzdur oyalanmak için ya da bilgi almak için. O yüzden biz de diyoruz ki e, bu videoyu izlediniz izlediniz yoksa silinecek.
zaten dört saat sonra bu video silinecek.
Evet, bundan sonra hayatımızda alışmamız gereken bir e, resim olacak bu. Çünkü e, yeni çıkan yasa dört saat içerisinde hiçbir mahkeme kararı olmadan bunu silmeyi ya da kapatmayı öngörüyor.
Neden biliyor musun? Çünkü e, biz vasıfsız mahlukatlar olarak beynimiz yeteri kadar çalışmadığı için e, neyi okuyacağımızı ve okuduğumuz şeyin bizi nasıl etkileyeceğini anlamayabiliriz. E, hiçbir fikrimiz yok bundan alakalı.
Ya da bizim için ne tehlikeli.
Sokağa çıktığımız zaman da bunu bilmeyiz.
Aynen.
İnternete dolaşırken de hangisi de bize zararlı, hangisi çocuğumuzun hayatını etkileyecek, hangisi çocuğumuzun ahlakını bozacak, hangisi benim anama bacıma laf ediyor, hangisi benim babama laf ediyor. Bunu hiçbirimiz anlamıyoruz. Niye? Çünkü biz bayağı işe yaramaz mallardan oluşan bir kitleyiz.
Malız.
Ama devlet baba seni düşünüyor. Bu konuda da mutlu olman gerekiyor.
Dünyada çok seçkin üç dört milletten biri olacağız bu arada.
Bir,
Devletin Çin, Kuzey Kore, İran, işte Suudi Arabistan.
İran, Türkiye. Bu, ama ilk beşteyiz. Bu güzel bir şey.
Tabii tabii, yani bu bizi düşünen bir devletimizin olması çok şık hakikaten. Ee, biz neyin ne olduğunu bir türlü anlayamadığımız için birisi bizim için bunu yapacak. Hadi o zaman yeter. Ee, dört saat sonra görüşmek üzere diyoruz. Bay bay. Siliniyor. Bu video siliniyor.